Kaldı yine ismin dilimin ucunda, sonradan gelir hep aklım başıma. Baktım kaldım gözlerinin içine, kaçırdın gözlerini, bıraktın ellerimi. Sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye. Olmadı yapamadım,
Ben geliyorum hemen.
Ne oldu?
Midem bulanıyor biraz. Geliyorum. Allah'ım. Karşıma çıkıyor. Neden karşıma çıkıyor?
Yasemin.
Çıkıyorum.
İyi misin? Yasemin iyi misin? Ne oldu, neyin var?
Reflüm var da benim. O azdı herhalde. Kötü oldum biraz.
Canım benim. Hemen bir hastaneye götüreyim seni.
Yok yok gerek yok. İyiyim şimdi, geçer zaten.
İyi görünmüyorsun ama pek.
Yok Cem, gerçekten gerek yok. Geçer şimdi. Senin de geceni berbat ettim.
Saçmalama. Hadi gidelim.
Sevmesen de severim, gurur benim.
Cem abi değil mi lan o?
O.
Yanındaki kız kim? Tanıyor musun?
Tanıyorum. Sen de tanıyorsun.
Ben nereden tanıyorum oğlum?
Ortamlardan Kerem.
Gurur benim neyime? Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım.
Kraliçem.
Siz daha yatmadınız mı?
Neredesin sen bu saate kadar?
Geldim işte.
Merak ediyorum, arıyorum, açmıyorsun.
Ne var ya merak edecek?
Etmeyin mi? Kaç kere karakolluk oldun. Şu haline bak, ayakta duramıyorsun. İşine gelince şirket sahibiyim demeyi biliyorsun ama.
Allah Allah, ne alakası var ya? Senin de Ferhan'dan bir farkın yok.
Doğru konuş benimle. Ne demek şimdi o?
Ferhan da böyle işte. Senin gibi. Nerede kaldın? Niye gelmedin? Arıyorum arıyorum açmıyorsun. Vır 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 vır.
Arda, ben Ferhan değilim.
Yok yok. Ferhan'la alakası yok. Senin tat kaçırma şeklin aynı Cem Yenilmez.
Hadi git yat, saçmalıyorsun.
Ne oluyor ya? Hayır anlamıyorum. Cem deyince herkese bir şey oluyor. İyi. İyi. Sen de toz kondurma Cem'e. Tabii mükemmel çocuk. Medarı iftihar.
Git yat dedim.
Mükemmel çocuk dan sevgili yapıyor. Sorumsuz olan Arda. Arıza olan Arda.
Ne?
Bak. Tanıştırayım. Cem Bey'in sevgilisi. Orçun'un bekarlığa veda partisinde biz bu kızı kiraladık. Ya. Demek ki neymiş? Cem Yenilmez o kadar da mükemmel değilmiş.
Ne işin var senin burada?
Tahmin etmiştim.
İstediğimi aldım sonunda.
Sen o yüzüğe layık bir kadın değilsin Belkıs. Onu bana geri ver.
Güldürme beni Ferhan. Ne yapacaksın, polise mi gideceksin? Bu kadın yüzüğümü çaldı diye.
Arda'nın gözünü boyamayı başardın. Ama ne zamana kadar sürecek sanıyorsun bu? Arda yakında gerçeği görecek. Annesinin nasıl bir kadın olduğu gerçeğini.
Sen evinde o kıytırık mücevherlerden başka bir eksiklik hissetmedin.
Evet hissettim. Fotoğrafları almışsın. Ama sen benim üniversite mezunu olduğumu unuttun galiba.
<laughs> Ne alaka şimdi? Yani ben senin gibi lise diplomasını dışarıdan almadım mı diyeceksin?
Yok canım, fotoğraf scan etmek ne demek onu biliyorum diyecektim. Yani bu fotoğraflar mail adresimde, bilgisayarda, uzayda yani. Onları hiçbir zaman yok edemeyeceksin Belkıs. Arda annesinin o aşağılık hallerini görünce seninle bir daha konuşur mu sanıyorsun? Hele babasının...
Cem, senin aile servetini nasıl yok ettiğini öğrenince ne düşünecek?
İspat edemezsin.
Ederim. Vekaletname Ferhancığım. Şişli dokuzuncu noteri Tahsin Baydur imzalı. Ha, içeriğini söylememe gerek yok. Zaten biliyorsun. Bil bakalım bir kopyası kimde?
Senin o çocukların yüzüne bakmaya bile hakkın yok. Onlara bir gün bile annelik yapmadın.
Ha, sen ne yapmışsın? Çok teşekkür ederim. O kadar güzel yapmışsın ki Arda'nın başı beladan kurtulmuyor Cemse.
Yine ucuz oyunlar peşindesin Belkıs. Sana son kez söylüyorum. Arda'nın üzerinden o pis ellerini çek.
Öyle mi dersin? Bak bu Cem'in yanındaki. Evet. Aa, pahalı ama geceliği bin dolar.
Saçmalama.
Ferhan Arda'ya sor. Kızın fiyatını o biliyor.
Başka?
Sana ne ki işte.
Sever misin?
Böyle geçin.
Otur otur. Kaç saattir böyle bu serseriler?
Epey oldu.
Hep böyleler mi? Hep böyle yani gırgır şamata.
Aynen. Yalnız Belkıs Hanım, Arda çok içiyor. Yani sanırım madde falan da kullanıyor.
Ne diyorsun Zerrin sen? Şirkette mi?
Yok, şirkette görmedim de ya halinden anlıyorum. Kafası uçmuş geliyor bazen.
Arda'ya hiçbir zaman güvenemeyeceğim demek.
İş hakkında bir şey bildiğin yok. Yani boş verin.
Öyle deme Zerrin. Arda'dan ümidim vardı benim. Bir yandan da yasal işler yaparız, mis gibi olur diyordum. Cem de etkilenir, o da gelir zamanla.
Yok. Arda ile olacak gibi değil. Biz ne iş yapıyoruz diye sormuyor mu arada bir?
<laughs> Sormuyor. Hatta bazen öyle basit sorular soruyor ki ben bile şaşırıyorum.
Bir de Cem'i gör. Cem beş yıla kalmaz Marin Marin'de yurt dışı direktörü olur. Bu da bıraktığım yerde otlar. Arda da benim çocuğum Cem'de. Bir Arda'nın haline bak bir de Cem'in.